Evet gençler, gördüğünüz gibi şu an burada mağazadan Free Krusty Crash bin yengeç parasını bedava bir şekilde alıyorsunuz. Sizlere dün söylediğim gibi bu oyuna eklendi. Ve aldık.
Yepyeni bir videoda hoş geldiniz arkadaşlar. Ben Arda. Bugün sizlere Supercell'in açıkladığı çok güzel bir haberi vereceğim. Şimdi arkadaşlar oyunda bir problem var. Birazdan bu problemin ne olduğunu söyleyeceğim ve bu problemden dolayı Supercell oyuncularına bir tazminat verecek. Birazdan o ekranı da göstereceğim. Yapılan açıklamanın ekran fotoğrafını aldım. Onu size göstereceğim. Onun öncesinde mağazamızdan ücretsiz yüz kredimizi alalım. Yanında Ay Festivali'nden yeni spreyimizi alalım. Normalde böyle bir şey yapmazdım ama eğer ki bu videoya elli like gelirse bir sonraki video Brawl Pass Plus'ı alacağım, haberiniz olsun. Bakın Brawl Pass değil, Brawl Pass Plus'ı alacağım, haberiniz olsun. O yüzden hala video like atmadıysanız atmayı unutmayın. Kanalımıza abone değilseniz de abone olmayı unutmayın. Eğer ki yorumlarda görüşlerinizi belirtmek isterseniz yorumda yazabilirsiniz. Eğer eksiğimiz fazlamız varsa bunları belirtmeyi unutmayın. Onun dışında Yengeç Restoran'dan ücretsiz güç yemeğimi alayım. İkinci seviye altın spatula geldi. Şimdi bakın arkadaşlar, Supercell'in yaptığı açıklama burada. Ben X P iki katına çıkarıyorum. Herkes yaşasın ücretsiz güç yemekleri. Şimdi ücretsiz güç yemekleri konusuna gelince üç veya daha fazla güçlendirme kategorisini tamamladıysanız güç yemeği yerine bir yedek ödül X P iki katı alabilirsiniz. Birazdan bunun da tam olarak ne anlama geldiğini size söyleyeceğim. Eğer merak ediyorsanız işte daha fazla bilgi, karmaşık olsa da. Mağaza bir şey satın almadığınız sürece her kırk sekiz saatte bir yenilenir. Ücretsiz hediyeyi her gün talep ederseniz hediye her yirmi dört saatte bir üretilir. Bu da zaten ücretsiz <clears throat> güç yemeği. Ondan bahsediyor. Dolayısıyla mağazanızda halihazırda tamamlanmış üç güçlendirme kategorisi ve talep edilmemiş dört güç yemeği teklifiniz varsa hediyeniz bir yedek ödül X P iki katı olacaktır. Bunun nedeni her teklifin teklif oluşturulurken aynı anda kendisine atanmış, tanımlanmış bir güçlendirmeye sahip olmasıdır. Ancak kırk sekiz saat sonra tüm teklifler tekrar oluşturulacak ve bu da mağazanın ücretsiz slotunda bir güç yemeğinin garanti altına alınmasını sağlayacaktır. Şimdi birazdan ne olacağını dediğim gibi anlatacağım. Bu beklenmedik bir durum oldu ve oyun deneyimini etkilediği için yarın yani salı günü bin cash dağıtacaklar. bin yengeç parası bedava verilecek. Bu da Supercell'in bize vereceği tazminat olacak. Ekstra bedava bin yengeç parasını mağazadan alabileceksiniz. Şimdi arkadaşlar demeye çalıştıkları şey şu. Normalde burada gördüğünüz bu skinler her iki günde bir yenileniyor. Buradaki ücretsiz güç yemeği de her bir günde bir yenileniyor. Ve burada benim gördüğünüz gibi iki tane fullenmiş güçlendirme envanterim var. Şimdi bu güçlendirme envanterinin üç tanesini fullersem bana artık güç yemeği bedava verilmeyecek. Onun yerine X P katlayıcı verilecek. Ve bu oyunun akışını etkilediği için mecburiyetten bunu değiştiremiyorlar. Ve değiştiremedikleri için de ücretsiz bin yengeç parası verecekler bize. Evet arkadaşlar, diyeceklerim bu kadardı. Umarım video beğenmişsinizdir. Bir sonraki videoda görüşürüz. Allah'a emanetsiniz. Bay bay.